Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video, yine paket peşinde. Bugün ne yapacağız? Bugün Trendyol'un alevli saatlerini anlatacağım. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Bunu 4 saat çekemem. Böyle ara ara çekerek göstereceğim. En sonunda da durum değerlendirmesi yaparız. Bakalım. Çok ters yere durduk ya. Şuradan geçip gidecektik. Alevli saatler başladı. Saat 17.39. 17.30'da başlıyor. 21.30'da bitiyor. Ve paket düşmüyor. Bu aynaların dengesizliği arkadaşlar. Kadrajda ikisi bir çıkmıyor olabilir. O aynaların dengesizliğinden. Ayna ayarda sıkılmamış. O yüzden derken sipariş düştü. Akmerkez AVM. Şimdi AVM'de çekemeyeceğim için kaydı burada durduruyorum. Paket aldıktan sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, beyler bayanlar, Akmerkez AVM'den sipariş aldık Çeliktepe'ye. Çeliktepe'ye gitmeyi götürmek sevindirdi. Orada daha çok iş var çünkü. Bu paketi veririz. Ondan sonra bu 4 saatin 2 saatinden sonra tekrar bir kayıt alırım. Bir de sonunda alırız. Bu şekilde tamamlarız. Fazla uzun olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Maksat alevli saatlerde neler yapabildiğimizi göstermek. Hava sabah soğuktu. Şimdi düzeldi biraz.
İstanbul'un peçete satan çocukları bile elit. Şurada mendil satıyorlar. Gözüküyor mu bilmiyorum da. Buraları özleyeceğim be. Yakında gidiyorum. Mersin'e döneceğim. Dolu dolu bir sene geçirdim burada. Benim için güzeldi. Şuradan geçelim. Benim için güzeldi. Ama yeter artık. Motor sür sür nereye kadar? Çok geç kaldık ya. Benim bu yarım saat içinde 2-3 tane paket atmam gerekti. AVM'ler uğraştırıyor. Ekstra 5 TL veriyorlar ama ya değmiyor yani. AVM'den tekli paket aldığımızda ekstra 5 TL.
İstanbul'a ilk geldiğimde şuradaki Yemeksepeti şubesinde, deposunda çalışıyordum. Yemeksepeti Market, Çeliktepe. Onun hikayesini de anlatacağım bir videoda. İşten attıklarını, nasıl işten atıldığımı. Ah, neler geçirdik neler. Kamerayı nasıl koyduysam navigasyonu göremiyorum şu an. Bu arada arkadaşlar burada videoyu bir durdurun. Kanala abone olun. Videoları beğenin ve yorum yapın size zahmet. Seviyorum sizi. Adrese geldik. Şunu teslim edelim. Daire 2.
Merhaba. Afiyet olsun, iyi günler. Sipariş teslim ettik. Burada asansör olmadığını bildir diyor. Ne yapacak? Trendyol asansör mü yapacak buraya? Bilmiyorum. Belki de ücreti arttıracak asansör olmayan yerlerde. Çoğunda yok ki asansör. Neyse arkadaşlar. 2 saat sonra görüşürüz. Yine sipariş düştü. Hızlanayım biraz. 2 saat sonra haberleşiriz. Bilgilendireceğim. Evet arkadaşlar. Saat 8'i 10 geçiyor. 2 saati geçti. Ve paket atamadık. Kapattıktan sonra bir 5 paket falan attım. 2 saatte. Çok kötü. Çok kötü değil. Hem ters bölgelere çekti beni, hem de AVM'de sipariş aldım. AVM'de 2 saat hazırlamasını bekledim. Allah, bacaklarım falan acayip ağrıyor. Bu gidişle bir bok yapamayacağız bugün. Şurada kalmış 1 saat 20 dakika. Son 700 metre. Şu bonuslarda 80 TL'yi alsaydık zaten onun üstüne daha hiç çıkamadım 80 TL'nin.
Tatlıpınar numara 9'du galiba. Bakalım. Evet, 9. Burası. Kolay gelsin.
Ya.
Hakkari Daire 9.
İsmi ne?
Eser.
Soy ismi ne?
D ile başlıyor.
Bahçeye gir usta, soldan en sondaki blok. Kepini ver istersen gelince al ya. Sana zahmet. Öndeki plak tutmaz mı?
Vallahi sana emanet abi.
Siparişiniz var mıydı?
<laughs>
Alo. Tamam abi, gönderiyorum.
Evet beyler. Ebesinin nikahından ebesinin nikahına geldik. Şimdi ebesinin nikahından ebesinin nikahına atıyoruz. Klasik trendyol. Hele de şu alevli saatlerde biraz daha kazanalım diye kendimizi yıpratıyoruz. Şu paket mesafelerine baksan. Bir de oradan oraya savurmalar.
Şu ışığı geçelim. Yapacak bir şey yok. Fren tutmuyor. Memur bey fren tutmuyor, fren. Korktum anasını satayım. Bunu buraya teslim edeceğiz. Ondan sonra nereye atacak Allah bilir bizi. Nerelerden çıkacağız. Dün otobana bağlandım da gittim eve. Abi güzel güzel. Ver evimizin oralarda paketleri. Bir de özel talep oluşturma diye bir şey var. Ama bir işe yaradığı yok. Evimizin oraya seçiyoruz konumu. Oradan paket ver bize diyoruz. Son paketimiz için. Son yarım saatte geçerli. Seçiyoruz ama yine aynı yerde paket atıyor. Özel tercihiniz diye altta yazıyor bir de. Eşek gibi şey oluyor yani. İş yapıyorsunuz. Nerede bu yurt ya? Allah Allah. Orada değilse iyi bir söverim. Altın Haliç Kız Öğrenci Yurdu. Arayalım arkadaşı. Gelsin alsın. Zıkkımlansın. Hoppa.
Bak bak. Kapattı. Yüzüme kapattı. Sizin miydi? Aynen Feyza. Afiyet olsun. Kız orada bekliyormuş ya lan. Kız kapıda bekliyormuş. Teslim edelim. Paket atmadı. Burayı da burada bitirelim. En son saat 9.30'da toparlarız. Kaç paket attık? Bonuslardan ne kadar kazandık? Bakarız. Evet arkadaşlar. Paketimizi verdik. Saat 9.43. Bakalım. Kazandıran saat kampanyası. Bir sipariş daha atsak 80 lira alıyormuşuz. Atamadık. 12 siparişte kaldı. 12 sipariş atana kadar benim canım çıktı zaten. Ah. Ben buradan devam edeyim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Sağlıcakla kalın. Bay bay.